Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, bugün Bursa'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yıl dönümünü gururla kutluyoruz. Tarihimizin dönüm noktası olan 11 Eylül'ü kurtuluş coşkusunu kalplerinde yaşatan siz değerli hemşerilerimle birlikte kutlamanın da büyük bir mutluluğunu, büyük bir sevincini yaşıyorum. 102 yıl sonra yeniden bir araya gelerek, bir arada buluşarak milletvekillerimizle, halkımızla tek yürek olduk ve zafer için yürüdük. 11 Eylül 1922 tarihi yalnızca Bursa'mızın yeniden hürriyetine kavuştuğu gün değil, aynı zamanda şanlı ulusumuzun bağımsızlık mücadelesindeki kararlılığın da bir sembolüdür. 11 Eylül yeniden varoluşun bayramıdır. Bugün Bursa'nın işgalinden sonra Ankara'da 8 Temmuz 1920'de Bursa'nın işgal haberiyle meclis kürsüsüne örtülen puşide-i siyahın kaldırıldığı, vatanımızın üzerindeki kara bulutların da dağıldığı gündür. Bu zafer Ankara'da da büyük bir sevinç ve coşkuyla karşılanmış, kurtuluşun umut ışığı Bursa'dan yayılmıştır. Bursa'nın hürriyeti, Bursa'nın özgürlüğü, Anadolu halkının işgale asla boyun eğmeyeceğinin, özgürlüğe aşık bir milletin asla yılmayacağının tüm dünyaya haykırıldığı gündür. Bu millet, bu halk el ele, omuz omuza verdiğinde hiçbir güç karşısında duramaz. Milli mücadele tarihimizde Türk halkının gücü her koşulda kendini göstermiş ve her zorluktan zaferle çıkılmıştır. Sevgili Bursalılar, Bursa Kurtuluş Savaşı boyunca daima stratejik bir öneme sahip bir kent olmuştur.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu şehir bambaşka. Başucunda koca bir dağ, ayak ucunda Marmara. Yeşil, mavi ve beyaz, her mevsim başka başka. Namık Kemal Halk Oyunları ekibini Bursa yöresi gösterilerini sunmak üzere sahneye davet ediyorum.
O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Muhitin hali insaniyetin timsalidir sandım. Dönüp maziye tırmandım, ne hicranlar, neler andım. Taşarken haşrolup beynimden artık bin müselsel yad, zalamın sinesinden fışkıran memdud bir feryat. O müstarak, o durgun vecdinagah öyle coşturdu ki, vadiden bütün yer yer eninler çağlayıp durdu.
Ne muhrik nameler ya Rab, ne mevca mevc demlerdi. Ağaçlar, taşlar ürpermişti, güya suri mahşerdi. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül, nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin hanumanın şen, için şen, kainatın şen. Hazansız bir zemin isterse şayet ruhi serbazın, ufuklar, budi mutlaklar bütün mahkûmi pervazın. Değil bir kayda sığmazsın, kanatlandın mı ebada? Hayatın en muhayyel gayedir ahrara dünyada. Neden öyleyse matemlerle eyyamın perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir umman hürşandır? Hayır, matem senin hakkın değil, matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım.